Duysun duysun, zengin duysun, duysun duysun, zengin duysun, duysun duysun, zengin duysun, sesler duysun.
Mutlaka korunası bir alandır İkizdere Vadisi.
Bizim şunu bak şuraya yatan kestane ağacı var ya, onu biz kesseydik, biz çoktan hapise girmiştik.
Yarın öbür gün burada idare mahkemesi bir iptal kararı verirse bilirkişi raporu doğrultusunda bunun bedelini kim ödeyecek?
Kadınlarımızın ne kadar dirençli olduğunu öğrenmiş oldum. Kadınlarımızdan gurur duydum.
Yani Cengiz olacak zengin, gitsin başka bir yerden taş alsın. Niye burayı mahvediyor? Biz hiçbir şeye karşı değiliz. Biz yeter ki yollar yapılsın, denizler her yerle yapılsın. Bizim için yapılıyor ama bizi mahvederek, bizi öldürerek yapmasınlar lütfen.
Burası İkizdere ilçesi sınırlarında, sınırları içerisinde İkizdere ilçe merkezine üç kilometre geride Cevizlik köyünün olduğu nokta. Cevizlik ve Gürdere köyünün arası. Burada taş ocağı işletilmek isteniyor. Bu İyidere'de yapılmak istenen bir liman var. Bu limanın dolgusu için buradan taş ocağı açıp buradan götürecekleri taşlarla bu limanı doldurmak istiyorlar. yetmiş beş yıl boyunca bunu yapmak istiyorlar ve yılda otuz bir milyon ton kadar buradan taş çıkartılacak. on altı milyonu oradaki o dolgu için kullanılacak diye biliyoruz. Raporlarda bu şekilde geçiyor.
Ben burada doğdum, burada büyüdüm, burada yaşıyorum. Ben burayı, bu doğayı, bütün bu arazilerimizi bizim yani talan etmesini istemiyorum. Bizim mezralarımız orası. Bütün arazilerimiz orada. O arazileri şey yapmış mesela, bize organik çay vermiş. Bütün çaylıklarımız orada. Altı dönüm arazim var benim orada. Ben o araziye bu taş ocağını koyarsa o tozu toprağı ben kime satacağım? Alacak mı bunu Çaykur?
Bu vadi bir cehennem çukuru haline dönüşecek ve hiçbir yaşar, yaşanacak hiçbir şey kalmayacak.
altmış beş yaşındayım. Doğal yaşam alanımız. Ben arıcıyım. Çay tarım tarlalarımız var burada birçok. Buranın balı çok doğal ve kaliteli bir baldır yani. Deli bal var, kestane balı var. Başka burada çay üretimi var, patates var. E, içme suyumuz bu gördüğünüz bu dereden temin ediyoruz. Taş ocağı yapılırsa burada toz, sularımız kesilecek, arılarımız yaşayamayacak.
Bize burada ben size destek vereceğim dedi. Hayvan vereceğim, petek vereceğim dedi. Arıcılık yapın. Bunları verdi de inkar etmiyorum. Vermiş ama yerimizi aldın, ne anlamı kaldı? Sen bizim arazilerimizi alıyorsun. Arazi suları kurutuyorsun.
Aşağıda beş tane ev var. Yukarıda iki tane köy var. Ee, ve şu gördüğünüz dere e, aşağıdaki e, köylülerin e, evlerin içme suyunu oluşturuyor. Ve şu yol çalışmasını görüyorsunuz. Buradan yukarıdan üst kottan almış olduğunu alta boşaltarak gidiyor. Ve ağaçları kesmiyorlar bile. Kopartıyorlar, parçalıyorlar. Kör testereyle e, canlıyı kesmek gibi yapıyorlar. Yaptıkları şey bu ve içim parçalanıyor.
Biz devlete karşı değiliz. Devletin yaptıklarına da karşı değiliz. Tünel yaptı, baraj yaptı. Çıktık mı önüne? Çıkmadık çünkü bize de mantıklı geldi.
İyi bir şey yapıyor. Köyün yararına, zararına değil. Ama bu taşın hiç bu şeyde, Türkiye'de başka bir yer yok mu alacak? Yani bu kadar ormanı talan etmenin ne alakası var? Burada bu taş ocağını koyduğu andan itibaren bizim köyde hayat bizim için bitmiş.
elli yıllık kestane ağaçları çöp gibi atılmış kepçelerle birlikte yerlere serilmiş. Yani o kestane ağacı elli yılda yetişiyor ve orada bu dünyanın en güzel kestane balı bu vadide oluşuyor. O kestaneler sayesinde oluşuyor. E siz bunu çöp gibi attınız. Peki bu çöp gibi attığınız bu kestane ne kadar değerli olduğunu biliyor musunuz? Aptal mısınız?
Daha önceden biz orman bizden ağaçları koruyordu. Şimdi biz devletten ağaçları koruyoruz. Öyle bir ormanda zaten taş ocağı olmaz. Yani vahşet bu. Katliam. Doğa katliamı.
Canımızı yolumuza koymuşuz. Bir de bizi kendi askerimizle karşı karşıya getirdi. Yazıklar olsun. Kendi askerimiz bize biber gazı sıktı.
Ulan sabunu al, çekemiyorum, gözüm yandı ulan.
Her gün oluyor, bizi darp ediyorlar. Biz oturup sakin sakin e, eylem yapmaya çalıştık. Biz doğamızı korumaya çalışıyoruz. Biz bak tarlada çalışıyoruz. Anons ediliyor, kepçe çalışıyor, biz de geliyoruz. Bizim polisle, jandarmayla e, yapılan hiçbir şeyle bir işimiz, alakamız yok. Biz sadece yaşam alanımızı terk etmeyeceğiz. Burayı korumaya çalışıyoruz.
Ama beni bununla karşı karşıya niye getiriyorsun? Benim muhatabım sensin. Beni sana yönetme hakkı verdim. Köyümü git birine sat, taş ocağı yapsın diye vermedim. Ben, sen beni duy ama bana gel bir açıklama yap. Sen bu köylü yani hiçe mi sayıyorsun? Bir adam etmiyor mu bu köylü? Bir müteahhit etmedin bu köylü ya. Sen bizi niye duymuyorsun? Sağır mısın?
Yani Karadeniz'de kadın zaten üretimde önde. Yani buradaki üretimde önde. Dolayısıyla buradaki üretimde önde olduğu için bir söz sahipliği de oluşuyor. Kadını daha çok ilgileniyor. Yani ne yapıyor? Geliyor burada kara yemişini yapıyor. Geliyor otunu kesiyor. Geliyor odununu yapıyor. Geliyor işte kara yemişini topluyor. Arısını şey yapıyor. Yani onun için kadın yaşamını çok daha etkiliyor buradaki taş ocağı olayı. Bir yüreği yanıyor, canı yanıyor. Bir de kadınlarımızın ne kadar dirençli olduğunu öğrenmiş oldum. Ve kadınlarımızdan gurur duydum.
Köylüyüz, haklıyız, direneceğiz.
Bu sabah geldim, biz şurada bekliyorduk. İşte şurada kepçe çalışıyordu tam. Biz bekledik, dedik nasıl geçeceğiz işte buradan, ne yapsak geçsek falan. Sonra bir anda böyle köylü kadınları geldi. Köylü kadınları bir anda böyle bağıra bağıra yukarı çıkmaya başladılar. Orada böyle çok coşkun bir his hissettim yani. Böyle çok şaşırdım gerçekten ve onların gücünü hissettim orada.
Oradan yolları barikatla kapattılar. Biz derelerden, ağaç, ormanlardan tırmandık, derelerden çıkarken kepçe çalışıyor. E biz ölümle burun buruna kaçacak bir yerimiz de yok.
Yukarıdan komutan emrediyor, çalış çalış, biz durun diyoruz, çalış çalış diyor.
İş makineleri biz burada biz gelmeden önce başladılar. Geldik buraya biz de onlarını kestirdik, durdurduk hemen. Durdurdum. Hemen oradan komutan bey talimat verdi. Alın şu ikisini. Yani alacağı kişiler sanki biz terörist ha. Bizi yakalayamadı. Koşa koşa bu ormandan yukarı dağ komandosu gibi gidiyoruz.
Köylülerin savunduğu İkizdere'de var olan yaşam hakkı aslında. Çünkü çok büyük bir alandan bahsediliyor. Eğer söylenenler doğruysa çok dik bir arazi olduğu için de asla rehabilite edilemeyecek büyüklükteki bir alan, bir son kaya geleceğe miras olarak kalacak. Zaten toprak çok sığdır Doğu Karadeniz'de. E, Toprak gidiyor üstteki, üstteki bitki örtüsü gidiyor. Sadece estetik kalite olarak ve oradaki suyun kalitesini de düşüreceği için, yaşam kalitesini de doğrudan etkileyeceği için toz ve sarsıntı nedeniyle sadece onlar için bile korunması gereken özel bir vadi burası.
Yani burada biz burada bir haklı mücadelenin içindeyiz ve bize hak veriyorsunuz, doğru. Ama hak vermek yetmiyor. Bir şey yapmanız lazım. Herkesin bir şey yapması lazım diye ben çağrıda bulundum insanlara ve insanlar pazardan geldi, Hopa'dan geldi, Fındıklı'dan geldi, Rize'den geldi. Yani genç genç insanlar.
Ben Fethiye'den geldim. Fethiye'de çalışıyordum bir köyde. Ee, okuyorum, öğrenciyim. Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. İşte videoları gördüm, haberim oldu bir şekilde. Burada yani sonuçta bir katliam var. Ve yapılan şeyler hiç hoş değil yani köylü halkına, kadınlara özellikle. Bir şekilde burada bir direniş var, ona katılmam gerekiyor diye düşündüm.
Ben Tokat Erbaa'dan geldim. Burada doğup büyüdüm. Beni annem bu ağaçlara salıncak sallayarak işini, tarladaki işini yaptı. Bu ağacı kesmek ne demek biliyor musunuz? Çocuğun canını almak demek.
Doğma büyüme ben buralıyım. Burada yıkım başlandığı anda, ilk anda e, İran'daydım. Hemen e, bu vadiye ulaştım. Susuz, ağaç, bilaç e, mücadeleye devam ediyoruz. Yapılmaması için elimizden her ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Burada iki köyün e, vatandaşları tarafından dava açılmış vaziyette. E, her iki köy birlikte tek bir davayla e, buradaki Cevizlik Bazalt Taş Ocağı adlı e, bu projeye karşı dava açmış vaziyette. Rize İdare Mahkemesi'ne devam ediyor. Yürütmeyi durdurma konusunda bir karar bekliyoruz. Henüz daha idare savunmasını vermiş değil. E, mahkemede savunma geldikten sonra ben bunu değerlendireceğim demişti. E, ama gördüğünüz zararlar e, ortada.
Dünyada alternatifsiz hiçbir faaliyet yoktur. Ama bizler en yakın yerden ve en kolay yerden Olanı tercih ediyoruz. Ama bir de işin şu tarafı var. İkizdere Vadisi'nin alternatifi yok. Oraya kaybedilince çok şey kaybedilecek. Çünkü her vadi Doğu Karadeniz'de birbirine benzer görünse de aslında unique'tir, eşsizdir. Bu eşsizliğinin de sebebi e, topografyanın birbirine benzemezliği, topografyada var olan türlerin aslında birbirinden farklı e, ev sahipliği, habitatların farklı türlere ev sahipliği yapması.
Yer seçimi e, her zaman değiştirilebilir. Yani bu taş ocağının yeri uygun değil. İnsanların olmadığı, daha az ağacın olduğu, ormanın olduğu bölgelerden de taş çıkartılabilir. Bu mümkün fakat özellikle gelip insanların yerleşimin olduğu yer seçiliyor. Neden? Maliyeti daha düşük diye. Neden? Limana daha kolay ulaşmak mümkün diye. Fakat sadece ekonomiyi düşünerekten bu şekilde kararlar verilirse buradaki insanların hakları, hukukları son derece olumsuz bir şekilde etkilenmiş oluyor.
Yani Cengiz olacak zengin, gitsin başka bir yerden taş alsın. Niye burayı mahvediyor? Biz hiçbir şeye karşı değiliz. Biz yeter ki yollar yapılsın, denizler her yerle yapılsın. Bizim için yapılıyor ama bizi mahvederek, bizi öldürerek yapmasınlar lütfen.
Bizim tabii yola çıkışımız yani bunu durdurmak, projeyi durdurmak. Yani ne olursa olsun durdurmak. Yani dolayısıyla bu olduğu sürece biz orada olacağız. Bizim gücümüz yetmez tabii. Yani silahlı güçleri önümüze koymuşlar. Yani o silahlı güçlere anlatıyoruz ama anlamıyorlar veya anlasa da anlama şansı yok.
Mahkeme kararı olmadığı müddetçe de e, burada e, şirket ben çalışmak istedi, istiyorum dediği müddetçe de e, çalışma devam etmek zorunda kalıyor ve buradaki güvenlik güçleri e, onun güvenliğini almak durumunda kalıyor. E, onlar çalıştığı müddetçe buradaki vatandaşlar e, zarar olmasını engellemek için e, sürekli burada gece gündüz e, bir çaba içerisindeler. Dolayısıyla e, herkesi rahatlatacak olan bir yürütmeyi durdurma kararı e, olsa e, hakikaten e, inanılmaz olur.
Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Lütfen gelsin vadimizi coşsun adamları, milletvekilleri kim gelirse gelsin. Eğer buraya taş ocağı layık ise taş ocağını atsınlar. Ama biz kesinlikle hani şu anda böyle direneceğiz.
E, dünyanın en güzel vadilerinden biri İkizdere Vadisi. Tabii su kalitesi çok bozulacak. En kötüsü de o. Yıllar yılı e, oradan o billur akan derelerde hem sucul ekosistem ve balıklar çok etkilenecek, hem içme suyu olarak kullanılabilecek doğrudan içilebilir nefasetteki bir su e, içilir olmaktan çıkacak.
Burada hak arayışı devam ediyor. Sadece hak arayışı e, şeyden ibaret değil, e, mahkemede e, dava açmaktan ibaret değil. E, bu bir yaşam, çevre mücadelesi ve insanlar da kendi doğalarının bozulmasını istemiyorlar. yetmiş beş yıl boyunca burada dinamit atılacak. Neden bu insanlar yetmiş beş yıl boyunca bu dinamite katlanmak zorunda kalsınlar? Neden köylerinin altının delik deşik olmasını istesinler? Neden evlerinin üstünde sürekli bir iş makineleri çalışması, neden sürekli bir dinamit atımlarıyla karşı karşıya kalsınlar? Neden bu fedakarlığı yapmak zorunda kalsınlar? Ee, İyidere Lojistik Limanı'nı e, yüklenici firması Cengiz İnşaat ve bu taş ocağı da bu amaçla açılıyor. Yani proje tanıtım dosyasında da bu şekilde yazılmış vaziyette. Dolayısıyla Yani bu taş ocağı da ya kendisi ya da taşeronları marifetiyle yürütülüyor.
O şahıs da bizim içimizden biri. Vicdana gelsin. Kendi köyünde böyle bir şey kabul eder mi? Etmez. Benim köyümde de ben istemiyorum. Bu dünyayı biz ayağa kaldırdık. Bunca hakareti gördük burada. Dayak yedik. Biber gazı sıktılar bize. Hepsini, insanlarımızı dövdüler. Bunların hiçbirini duymuyor mu bu adam?
Ey Cengiz İnşaat, lütfen yapma, lütfen yapma. İstemiyoruz. Biz burada taş ocağı istemiyoruz. Lütfen.
Yarın öbür gün burada idare mahkemesi bir iptal kararı verirse bilirkişi raporu doğrultusunda bunun bedelini kim ödeyecek, nasıl ödeyecek? Mahkeme mi ödeyecek? Buradaki şirket mi ödeyecek? Buradaki jandarma mı ödeyecek? Bunun bir bedeli olacak. Bu bedelin daha fazla büyümemesi ve daha fazla zarar olmaması için bir an önce mutlaka hukukun devreye girmesi gerekiyor.
Sesleniyoruz burada. Direniyoruz, direneceğiz, pes etmeyeceğiz. Yani Allah aşkına yani çekilsinler. Peygamber aşkına çekilsinler. Doğa aşkına çekilsinler. Hayvanlar aşkına çekilsinler. Böcekler aşkına çekilsinler.